Otur. Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Tuncal. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda bize eğitime gelen 6 aylık güzel kara kızın eğitimlerini değerlendireceğiz. Çok değerli bir avcı dostumuzun sahiplenmiş olduğu bir Deutsch Drahthaar cinsi dişi bir yavru. Şu an 6 aylık. Bize temel itaat eğitimi için geldi. Biz de elimizden geldiğince köpeğe gereken komutları öğretmeye gayret gösterdik. Köpek yaklaşık 21 gündür bende. Bir hafta 10 gün kadar daha kalacak. Bu 21 günün ilk bir haftası alışma süreci olarak birbirimize bu şekilde değerlendirdik, bu şekilde geçirdik. 14 gündür bir fiil köpeğimize eğitim veriyoruz. Hangi eğitimleri verdik? Yanda yürüme, otur, bekle, yat, gel ve aport eğitimi. Bunun haricinde gel komutunu düdükle öğrettik ve yat komutunu düdükle çalıştırdık. Aport komutunda da, aport eğitiminde de yani zorunlu aport bu köpeğe uygulamadık. Sahibiyle yaptığımız ikili görüşmelerde köpeğin pozitif yöntemlerle uyguladığım aportta çok güzel sonuç aldığımı belirtmem üzerine zorunlu aportta köpeği üzmeye gerek olmadığı kararına vardık ve pozitif yöntemle öğrettiğimiz aport uyguladık. Şimdi <clears throat> yapmış olduğumuz uygulamalardan bir kısmını bu videoda göstereceğiz. Yani 6 aylık bir köpeğin 14 gün gibi bir sürede düzgün yöntemlerle eğitim verildiğinde nasıl bir sonuç aldığımızı hep beraber izleyip göreceğiz. Şimdi köpeğimizle beraber yanda yürüme ve biz durduğumuzda otur çalışmasını göstereceğim. Yanda yürüme nedir? Köpeğimizin çekiştirmeden bizimle beraber yanımızda sevk kayışı idaresinde rahat bir tavırla yürümesi. Bu ne işe yarar? Sosyal hayatta park, bahçe, bir yere gittiğinizde gezerken köpek çekiştirmeden sizinle beraber senkronize bir şekilde yürür. Görürsünüz dışarılarda sahibini çekiştiren köpekleri. Bunun olmasını istemiyorsunuz. Bu eğitimi mutlaka vermelisiniz köpeğinize. Avda ne işe yarar? Avda örneğin bir ördek parlama avında kanala yaklaşıyorsunuz. Köpeğinizin önden gidip kuşu uçurmasını engeller. Sevk kayışını yandaki kemerinize veya belinize bağladığınızda köpeğiniz sizinle beraber adımsayarak senkronize bir şekilde yürür ve size atış olanağı sağlar. Şimdi köpeğimizde yanda yürüme ve otur komutunu nasıl uygulan olduğunu, köpeğimiz ne derece öğrendiğini hep beraber izleyelim. Ross, gel kızım. Hadi yürü. İzle. Bravo. Aferin. Bravo. Çok iyisin. Hadi izle. İzle. İzle.
Aferin sana. Bravo sana. Haydi. İzle, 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 izle. Dur. Aferin sana. Bravo sana. Bravo sana. Gel. Otur. Otur kızım. Gördüğünüz gibi köpeğimiz bizi çekiştirmeden rahat bir tavırla bizimle beraber senkronize bir şekilde yürüyor. Şimdi otur ve bekle komutlarını göstereceğim size. Rose, gel kızım. Gel. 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 Al. Bekle. Yavaş, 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 yavaş. Otur. Bekle. Köpeğimiz şu an bekle komutunda bekliyor. Ben çevresinde dolandım. Köpeklerin en tedirgin olduğu anlardır arkasından dolanmak. Ona rağmen komutu bozmuyor. Zaten sahibi bu komutu pekiştirecek. Yani bu komutu biz temel itaati öğretiyoruz. Köpek robot değil. Yani bunu öğrendi, ömür boyu yapacak, bunu uygulayacak değil. Alan kişi sahibi bu komutları pekiştirecek ki arasındaki bağ kuvvetlensin ve komut 1,5 yaşına kadar, 18 aylık olan sürece kadar iyice kafasında otursun. Köpek gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bozmuyor. Hatta yat pozisyonuna geçip yattığı yerde bekliyor. Şimdi yat komutunu normal ve düdükle göstereceğim. Ardından gel komutunu göstereceğim. Aferin sana. Bravo kızım. Gel. Rose, otur. Aferin sana. Bravo sana. Yat. Bravo. Aferin sana. Bravo. Gel. Gel, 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 gel. Otur.
Aferin sana. Bravo sana. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Bravo. Gel. Gel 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 gel. Tamam tamam tamam. Aferin sana. Aferin. Gel buraya. Otur. Otur. Bravo. Aferin sana. Bravo sana. Bekle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yat komutunda da düdük ve el işaretimle köpek kusursuz bir şekilde komutu yerine getiriyor. Şimdi köpeği karşıya oturtturup otur ve bekle komutu verip ardından kendime çağıracağım. Gel komutunun nasıl öğrendiğini hep beraber izleyeceğiz. Bravo sana. Bravo. Gel. Haydi. Yavaş. Yavaş. Aferin sana. Bravo sana. Bravo sana. Bravo sana. Gel gel gel. Otur. Aferin sana. Bekle. Şimdi köpeğimiz bekle komutunda düdükle çağırıp bize gelmesini sağlayacağız ve önümüzde oturacak köpeğimiz. Bravo sana. Aferin sana. Bravo. Bravo. Aferin sana. Aferin sana. Bravo. Bravo. Gel. Gel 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 gel. Hoppa. Aferin sana. Aferin sana. Gel. Otur. Bekle. Şimdi aynı komutu sözlü bir şekilde çağıracağız köpeğe gel diye. Köpeğimizin ne tepki verdiğini bu komutta da izleyeceğiz. Ufak tefek aksaklıklar olabiliyor. Normal olarak çevresel faktörler var. Köpeğin dikkati dağılıyor. Ama bu da önemli. Her zaman sakin bir ortamda çalışmayacak köpek. Çevresel faktörler olacak. O yüzden bilerek ses olan ortamlara geliyorum ve orada eğitim yapıyorum. Şimdi tekrardan karşıya köpeğimizi oturtturacağım. Bu sefer sözlü bir şekilde, coşkulu bir tonla yanıma çağıracağım. Köpeğin bana gelmesini sağlayacağım. Rose, hadi kızım gel. Gel burada. Burada. İzle. İzle. Hayır. Gel. Aferin sana. Bravo. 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 Gel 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 gel. Otur. Aferin sana. Bravo. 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 Rose. Rose. Bekle.
Köpeği gel komutunda coşkulu bir ses tonuyla çağırın arkadaşlar. Köpek size gelmekten zevk alsın. Bu komut gerçekten önemli. Rose. Gel kızım. Gel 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 gel. Aferin sana. Otur. Bravo sana. Bravo sana. Gel buraya. Gel gel gel. Otur. Aferin sana. Bekle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köpek coşkulu bir şekilde çağırdığında mutlu bir şekilde geliyor. Bu gerçekten önemli. Diğer türlü gel komutu köpeğinize öğretemezsiniz ve köpeğiniz sizin sesinizi duyduğunuzda size gelmezse gerçekten sıkıntı yaşarsınız. Şimdi kısaca köpeği de çok yormak istemiyorum. Kısaca ileri bırakacağım bir şöyle göstereyim aport materyalini köpeğin alıp bana getirmesini de gösterdikten sonra videomuzu sonlandıracağız. Rose, gel kızım, gel, gel, otur, bekle, bekle. Hadi getir, hadi getir. Bravo sana, getir. Getir, buraya. Aferin sana. Getir, gel, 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 gel. Bravo. Otur, otur, yat, bekle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aportta da sıkıntısız bir şekilde ileri bıraktığımızı komutu bozmadan koşmadı. Bizim komutumuzla beraber hareket ederek gitti. Aport malzemesini bize getirdi. 14 günde komutları bu şekilde köpeğe öğretmek mümkün. Tabii bunun üstüne daha ilaveler yapılacak. Bu kaba taslak hali. Ama şu an komutları harfiyen uyguluyor ve komutun ne olması gerektiğini biliyor. Temel itaatin içeriği budur. Sevk kayışıyla yapılır ve bu komutları aynı bu köpeğin uyguladığı gibi uygulaması gerekir. Birçok arkadaş temel itaati yanlış anlayıp sevk kayışsız uygulamaya çalışıyor. Sevk kayışsız uygulanan ileri itaattir arkadaşlar. O 18 aydan hatta 2 yaşından sonra köpeğe uygulanır. Bu yaştaki bir köpeğe uygulanmaz. O yüzden mümkün mertebe köpeklerinizle sevk kayışıyla çalışmaya gayret gösterin. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kolay gelsin.